Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bisikletle şöyle göstereyim bisiklette. Şey bisikletle şey oynayacağız.
Saklambaç.
Aynen, bisikletle saklambaç oynayacağız. Yanında Yunus Emre var.
Merhaba.
Evet. Şey gösterelim. Şöyle bisikletinde.
Arkadaşlar benim bisikletim Meridian Aero. Ömer Faruk'un bisikleti Luca Bianchi.
Ee, ebe yerimiz, yani burada sayma yerimiz burası olacak. Burada sayacağız. Şimdi oha ne oldu? Neyse. Şimdi ee, kim ebe olsun?
Seçme ben. Kim E B olacaksa o çıksın. İlk ebemiz arkadaşlar Ömer Faruk.
Ben ebeyim. Ee, kaça kadar sayalım? otuz. otuz olsun. otuza kadar gözüm.
Beni gör arkadaşlar, kimi gördüyse ilk önce çöpe değen e, say, sayıyor.
Hmm.
Yes, kazanıyor.
Sonra elleyeceğiz, tamam mı şey? Oldum mu? Ebel, ebeleme, sobeleme giderken. Neyse. Çok saçma.
Saymaya başladığımızda say, sayıyoruz diyeceğiz.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şöyle göstereyim kamerayı da. Şöyle. Bakmıyorum ben şu anda. Başlatayım mı? Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, dokuz, otuz. Saydık. Şimdi bir dakika. Ön tarafı çekersek daha güzel olacak. Nereye gitti acaba? O çöpün olduğu yerden çok fazla uzaklaşmıyor. Arkadaşlar arkadan gelebilir. Evet. Sobe. Yunus Emre ayağını vurdu. Arkadaşlar. Evet. Sobeledim. Ee, şimdi ebe sen oluyorsun. otuza kadar say. Tamam mı? Ben de şöyle kaçayım. Alın yavaş say. Bir daha. Arkadaşlar birazcık hızlı gideyim.
Oğlum bu jet gibi sayı arkadaşlar. Evet. Oğlum sen jet gibi sayıyorsun ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Öyle jet gibi sayıyor. Ve de ben yavaş sürüyorum. Aa, sen bayağı bir sen bayağı bir hızlı sayıyorsun.
Bence sen bence sen
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle gidelim. Şöyle gideceğim. Arkadaşlar. Oh. Gidelim. İnşallah yakalanmayız yani. Şurada bir pusayım da. Şöyle gidelim. Hayır. Arkadaşlar. Hızlanayım. Arkanı dönme. Arkadaşlar yakla yaklaşmak üzereyim. Neredeyse. Arkadaşlar. Ah. Oh. Biraz yoruldum. Şimdi otuza kadar yeniden sayıyorum. Benim şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet.
Bir dakika.
Dengeyi kaybettim lan.
Arkadaşlar. Şurada gördüm ben bunu. Evet. Buradan.
Teyze diye bak. Teyze de.
Evet. Bazıları da geçiyordu oradan da. Kimlerse artık neyse. Şöyle bakacağım ben hiç çöpün ben de ayrılmıyorum o yüzden. Aha! Ve söyleyeyim mi? Sobe. Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir yere saklanmıştım.
Ben gördüler mi bilmiyorum da. Arkadaşlar. İlerleyelim. İlerleyeyim. Birazcık yavaş duruyorum, kusura bakma. Birazcık. Arkadaşlar şöyle gideceğim. Gördü mü lan beni? Bilmiyorum. Neyse ilerleyelim. Oh. Birazcık yavaşlayalım da şurada. On sekiz dakika oldu. Bence görmemiştir. Yani bana göre görmemiştir. Ellerimi bıraktım. Şu an ellerimi bıraktım ama arada sırada ellerimi bırakabilirim. Yani öyle bir yeteneğimiz var mı bilmiyorum. Öyle bırakabilirim. Yani kamera da titriyor. Arkamda mı? Önüme aniden çıkabilir. Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika. Şimdi. Lan. Oğlum ne oldu? Bir dakika. Random. Arkadaşlar iki dakika bir videoyu durdurayım ben. Hemen geliyorum birazdan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oh. Yokuştan yukarı çıktım. Henüz göremedim. Kim? Evet. Arkadaşlar.
Kamerayı da tam tutamıyorum. Neyse şöyle gidelim. Aslında kafaya bağlama kolay olsa belki yapardım. Kafaya bağladım. Arkadaşlar Yunus Emre orada. Orada. Yunus Emre. Evet, sobelede benim. Şöyle. Gidelim. Arkadaşlar bir dakika. Ah. Evet, Yunus Emre de burada. Sobelede benim. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.